İzmir Körfezi'nde meydana gelen balık ölümlerinin ardından bütün şehre kötü koku hakim oldu. Bu durumun vatandaşları endişe ettirmesinin üzerine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay basın açıklaması gerçekleştirdi.
Bugünlerde yaşadığımız bu renk değişikliği ve arkasından balık ölümlerinden sorumlu olan şey genel olarak plankton denen bir mikroorganizma türünün bazı türlerinin yer yer bir türün, yer yer başka türün çoğalmasıyla, denizde aniden böyle patlama şeklinde çoğalmasıyla ortaya çıktığını düşünüyoruz.
Tugay, Körfez'de meydana gelen olayın sadece belediyenin değil, herkesin sorunu olması gerektiğini belirtti.
Çünkü sorunumuz büyük ve ağır. Çözüm için hep beraber çalışmak dışında bir seçeneğimiz yok. O yüzden burada bu verilerle ilgili olarak söyleyeceğim sözler herhangi bir siyasi zemine çekilmesin isterim.
Deniz kirliliğinden kaynaklı olarak meydana gelen sorunun geçmişini değil, geleceğe yönelik çözümleri için belediye olarak uğraştıklarını vurgulayan Tugay, Körfez'de yapılan çalışmaları aktardı.
İzmir Körfezi'ni sizlerle beraber, hep beraber, tüm toplumla beraber kurtaracağız. Bunun için insanların körfezi kirletmemek adına azami dikkat içerisinde olmasını bekliyoruz. Tüm vatandaşlarımızın. Ama biz de yetkilerimizi sonuna kadar kullanarak denetimlerimizi en ileri şekilde sürdüreceğiz.